Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi yılı bilanço analiz serimize devam ediyoruz. Yaklaşık yirmi dakika önce açıklanan, seans bitiminde açıklanan Yapı Kredi Bankası'nın iki bin yirmi yılı bilançosunu inceleyeceğiz. Hem temel hem teknik analizine bakacağız. Analizlere başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Buyurun gelin birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, Yapı Kredi Bankası yirmi dakika önce açıklanan iki bin yirmi yılı bilançosu. Aktif büyüme tarafı arkadaşlar bir önceki sene yüzde on bir iken bu sene yüzde on sekiz. Şirket bir büyümeye, e, büyümesini hızlandırmış. Kre-, e, faiz gelirleri tarafındaki büyümeye baktığımız vakit burada bir negatif durum var. Eksi, e, pardon, artı yedi buçuktan eksi yedilere gelmiş. Bunun sebebi şu, iki bin yirmi yılındaki düşük verilen kredi, kredi faizlerinden dolayı. Burada krediler tarafında bir büyümesi var. Bu pozitif. Ee, geçen sene yüzde beş iken bu sene yüzde yirmi şirket kredi vererek büyümüş. Mevduattaki büyümesi de mevcut. yüzde ondan arkadaşlar yüzde on dörtlere gelmiş. Net kar tarafı geçen sene eksi yirmi iki iken bu sene artı kırk bir net kar tarafında gayet pozitif olarak görünüyor. Öz sermaye büyümesi arkadaşlar geçen sene yüzde beş iken bu sene yüzde on beş. Gayet pozitif olduğunu söyleyebilirim. Şurada da arkadaşlar baktığımız vakit aktif karlılık tarafı geçen sene yüzde bir iken bu sene bir nokta iki olmuş. Karlılığı, aktif karlılığını artırmış. Öz sermaye karlılığı arkadaşlar geçen sene yüzde dokuz iken bu sene yüzde on bir buçuk olmuş. Yani şirket geçen seneye göre daha fazla büyüyerek yoluna devam ettiğini, buna göre bir böyle bu şekilde yaptığı bir bilanço açıklamış. Güzel de bir bilanço açıklamış. Güzel de bir faaliyet yılı olduğunu görmekteyiz. Şuradan da baktığımız vakit arkadaşlar net kar marjı on yedi nokta dokuzdan yirmi iki nokta dokuzlara gelmiş. Gayet pozitif. Burada da öz sermaye karlılığı yüzde dokuzdan yüzde on bir nokta dörde gelmiş. Zaten bahsetmiştik. Bir de bulunduğu sektöre göre durumuna bakalım arkadaşlar fiyat kazanç tarafında. Arkadaşlar fiyat kazanç tarafında bankacılık sektörü otuz dört iken Yapı Kredi beş. Çok ciddi manada ucuz kalmış. Şurada da piyasa değeri defter değeri tarafında, e, bankacılık sektörü otuz üç iken Yapı Kredi sıfır nokta beş olarak kalmış. Ciddi manada hem fiyat kazanç hem piyasa değeri defter değeri tarafında Yapı Kredi ucuz kalmış. Çok güzel, muhteşem bir bilanço açıklamasına rağmen bu ucuzluk bir fırsat veriyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Şurada da arkadaşlar rakamları görmek isteyen arkadaşlarımız oluyor. Net satışlar yirmi milyar T L'den yirmi iki milyar T L'ye gelmiş. E, net dönem kar zararı geçen sene üç nokta altı milyar T L karken bu sene beş milyar T L kar. Öz kaynaklar tarafı geçen sene kırk bir milyar T L iken bu sene kırk yedi milyar T L olduğunu söyleyebiliriz.
Şuradan da arkadaşlar, arkadaşlar karşılaştırmalı taraftan bir de bakayım. Burada Akbank, Garanti, Q N B ve T S K B'nin analiz videoları sistemde yüklü, kanala girip izleyebilirsiniz. Yapı Kredi'ye hemen bakalım. Öz sermaye karlılığındaki artıştan bahsetmiştik. dokuzdan on bir buçuğa. Aktif karlılıktan bahsetmiştik. yüzde birden bir nokta ikiye. Aktif devir hızı arkadaşlar sabit, herhangi bir negatif durum yok. Net kar marjı da arkadaşlar on sekizden yirmi üçlere geldiğini söyleyebiliriz. Gayet pozitif bir bilanço. Sonuç olarak temel analiz tarafında arkadaşlar Yapı Kredi büyüyerek yoluna devam ediyor. Şirket büyüyor ve buna rağmen de fiyat kazanç ve piyasa değeri defter değeri tarafında şirket ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Teknik tarafa bakalım arkadaşlar. Teknik tarafta arkadaşlar malumunuz Ekim sonunda başlayan hem borsada hem genel e, bankacılık sektöründe başlayan rally sonrasında Yapı Kredi maksimum şurada üç otuz beş seviyelerini gördü. Buradan itibaren aşağı doğru bir kırılım yaptı. Şuradan sizler için çizdiğim zaman, e, çizdiğim zaman hem yukarı yönlü trendi hem de kırılımı çizdiğim zaman bugün seans bitimiyle birlikte Yapı Kredi kendini bu kırılımın üstüne attı. Açıklanan bilanço ile birlikte bu kırılımın üstüne yukarı yönlü hareketlerin geleceğini düşünüyorum. Ortalamalar bazında baktığımız vakit ise arkadaşlar Yapı Kredi şu anda fiyat olarak elli günlük elli günlük ortalamanın hemen altında konumlanıyor. Bu ortalamaları da kırarak yukarı yönlü gideceğini düşünmekteyim. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu analizler arkadaşlar benim kişisel şahsi görüşlerimdir. Ee, herhangi bir yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Umarım video ve analiz işinize yarar. Sonuçlandırmak gerekirse temel analiz tarafı gayet pozitif, süper bir bilanço açıklamış. Teknik tarafta da düşen kırılımın kırıldığı görülüyor. E, yatırım tavsiyesi değildir. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.